Herkese merhaba. En çok kazandıran oyunlarımızı anlattığımız video serimizin en yenisiyle karşınızdayız. Bugünkü oyunumuz Big Bass Splash. Oyunumuzda bütün semboller soldan sağa doğru en sol makaradan başlayacak şekilde bitişik makaralar ile ödeme yaparlar. Bu wild sembolüdür. Free spin turu sırasında tüm makaralarda görünür. Scatter dışındaki tüm sembollerin yerine geçer. Bu ise scatter sembolüdür. Tüm makaralarda görünür. Balık para sembolleri aynı zamanda para sembolleridir. Balık her spinde free spin özelliği sırasında kazanılabilecek rastgele bir para değeri alır. Free spin özelliğini tetiklemek için üç veya daha fazla scatter sembolü yakalamalısınız. beş scatter sembolü yirmi free spin kazandırır. dört scatter on beş free spin, üç scatter sembolü ise on free spin kazandırır. Ana oyunda üçte biri olmadan iki scatter sembolü denk geldiğinde rastgele bir özellik tarafından ekrana bir başka scatter getirilmesi şansı vardır. Rastgele olarak ekrandaki scatterlar makara alanından ayrılmadan bir pozisyon aşağı hareket ediyorlarsa scatterları makaraların bir pozisyon aşağı hareket ettiği ve scattersız makaraların tekrar döndüğü bir respin tetiklenir. Rastgele olarak bir kanca makaralardan birini yukarı çekerek başka bir scatter ortaya çıkarabilir. Tur başlamadan önce sonraki tur için geçerli olan sıfır ile beş değiştirici rastgele seçilir. Daha fazla balık. Sonraki free spinler sırasında makara şeritlerinde daha fazla balık sembolü bulunur. Daha fazla balıkçı, sonraki free spinler sırasında makara şeritlerinde daha fazla wild sembolü bulunur. Daha fazla dinamit, kanca ve bazuka tur sırasında dinamit, kanca ve bazuka spin özelliğine denk gelme şansını arttırır. İkinci seviyeden başla. Tur aşamalı özellikle ikinci seviyeden başlar. Artı iki spin sonraki turu başlatan iki free spinle başlar. Her yeniden tetikleyiciye iki spin daha eklenir. Free spin özelliği sırasında her wild sembolü ayrıca ekrandaki para sembollerinden tüm değerleri toplar. Özellik sırasında isabet eden tüm wild sembolleri turun sonuna kadar toplanır. Toplanan her dördüncü wild sembolü özelliği yeniden tetikler, on free spin daha verir ve para sembolü toplama çarpanı ikinci seviye için iki x, üçüncü seviye için üç x ve dördüncü seviye için on x'e yükselir. Yeniden tetiklenen spinler önceki free spin paketi bittikten sonra oynanır. Çarpan yeniden tetiklenen spinler için geçerlidir. Dördüncü seviyeden sonra özellik artık yeniden tetiklenemez. Rastgele ekranda balıkçı sembolleri varken ve balık yokken bir free spin sonunda dinamit spin özelliğiyle balık para sembolleri rastgele pozisyonlarda görünebilir. Rastgele ekranlarda balık sembolleri varken ve balıkçı yokken free spin sonunda balıkçı sembollerini ekrana getirmek için rastgele bir makarayı çeken bir kanca belirecektir. Ayrıca rastgele olarak ekranda balıkçı sembolleri varken ve balık yokken free spin sonunda bir bazuka animasyonu çıkabilir. Oyunda maksimum kazanç miktarı beş bin x bahis ile sınırlıdır. Free spin turu toplam galibiyeti beş bin x'e ulaşırsa tur hemen biter, kazançlar ödenir ve geri kalan tüm free spinler iptal edilir. Free spin turu ana oyundan mevcut toplam bahisin yüz x katı ile satın alınarak anında tetiklenebilir. Free spin turu satın alırken tetikleyen dönüşte üç, dört veya beş scatter rastgele denk gelebilir.
Yüksek volatiliteli oyunlar ortalamaya göre daha az sayıda kazandırabilir. Fakat kısa bir zaman aralığında birden çok büyük kazanç elde etme olasılığınız yüksektir. Seçilen ödeme çizgilerindeki bütün semboller soldan sağa doğru ödeme yapar. Bütün kazançlar çizgi başına bahisle çarpılır. Bütün değerler gerçek jeton kazancı bazında ifade edilir. Çizgi başına sadece en yüksek kazanç ödenir. Çoklu kazanç çizgilerinde kazanırken bütün kazançlar toplam kazanca eklenir. Klavyedeki boşluk ve giriş tuşları spin'i başlatıp durdurmak için kullanılabilir. Bu oyunun teorik R T P'si yüzde doksan altı nokta yetmiş birdir. Free spin satın alma kullanılırken yine R T P'si yüzde doksan altı nokta yetmiş birdir. Arıza bütün ödemeleri ve oyunları geçersiz kılar. Oyunda minimum bahis bir lirayken maksimum bahis iki bin beş yüz liradır. Yeni bir videoda görüşünceye dek kanalımıza abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.